Evet. Aramızda kalmasından günaydın sevgili seyirciler.
Günaydın sevgili izleyiciler. Dilan Engin Polat cephesinde yeni gelişmeler var ve aramızda kalmasının bu konuda da özel bir haberi olacak.
Aynen.
Kısa bir süre sonra şimdi sizlere vereceğiz. Biliyorsunuz en başından beri bu davayı sıcağı sıcağına tüm adımlarıyla takip ettik.
Evet.
Dolayısıyla bırakmıyoruz. Fikri takip yapıp bu konudaki gelişmeleri size aktarıyoruz. Önce neler olduğuna bakalım. Sonra aramızda kalmasına özel hem de çarpıcı bir haberle karşınıza geleceğiz.
Tahliye talebi reddedilen Dilan Polat hakkında nasıl bir karar verildi? Banu Parlak'ın Polatlara açtığı davayı geri çekmesinin ardında neler yaşandı? Banu Parlak'la Polatlar arasında aracı olan Selin Ciğerci 25 milyon lira aldı mı? 5 Kasım'da 4 ayrı suçtan cezaevine giren Dilan Engin Polat dün de komşu kavgası nedeniyle hakim karşısındaydı. Haziran 2023'te otopark kavgası yüzünden komşularının evlerini basarak tehdit ve darp ettikleri şikayetiyle davaları görüldü. Dilan Polat, "Biz uzlaştık, kimseyi darp etmedim, bir erkeği darp etmem mümkün değil" dedi. Komşu da şikayeti çekti. Dilan Polat dava bitiminde eşi Engin'e "Aşkım seni çok seviyorum" dedi ve güldü. Enerjisinin ve moralinin yerinde olduğu görüldü. Dilan Polat'ın avukatı müvekkili hakkında sağlık sorunları nedeniyle cezaevinde kalmasının elverişli olmadığı gerekçesiyle tahliye talebinde bulunmuştu. Dilan Polat'ın tahliye talebini reddeden mahkeme 3 ay boyunca Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görmesine hükmetti. Polat tedavisinin ardından cezaevine geri dönecek. Banu Parlak da Polatlara açtığı davayı geri çekmişti. Peki hakkında şikayetçi olan ve hapis cezasının artmasına neden olacak Banu Parlak'ın şikayetini geri çekmesinin ardında neler yaşandı? Pazarlık yapıldı mı? Aracı Selin Ciğerci bu işten 25 milyon lira aldı mı? Cevaplar şimdi stüdyoda.
Evet, dava sırasında şöyle bir şey de var, ayrıntı da var, onu da size aktaralım. 1 milyar liralık işlem hacmine ulaştıkları tespit edildi. Dilan Polat'ın kozmetik sabun satışı ve influencer ücretinden
Ama sabun satışı adı altında.
ve kozmetikten, evet, onun adı altında.
Kozmetik adı altında. Yani görünürde o var sevgili seyirciler ama aslında o akışı sağlayan o değil.
Evet. Evet, 1 milyar liralık işlem hacmine ulaştıkları tespit edildi. Bir de dava sırasında ekrandan görüyor Engin Polat'ı. Engin seni çok seviyorum aşkım diye de sesleniyor. Moralinin ve enerjisinin, enerji deyince zaten <laughs> insanın aklına artık Türkiye'de direkt Dilan Polat geliyor.
İyi oldu.
Enerjisinin yerinde ve yüksek olduğu söylenmiş.
Evet.
Çünkü diğer davalarda ağlıyordu, kendini çok kötü hissediyordu.
Daha düşüktü.
Dönüşte kendine zarar veriyordu cezaevinde. Neden? Çünkü şikayetler teker teker geri çekiliyor.
Geri çekildi.
Biraz da artık tahliye yolu gözüküyor gibi, moralinin yüksek olmasının sebebi de bu. Neden? Haziran 2023'teki komşu kavgasında komşu şikayetini geri çekti.
Evet.
Bundan bir süre önce de Dilan Polat, ay pardon, Banu Parlak şikayetini geri çekti ki Banu Parlak'ın şikayetini geri çekmeseydi esas dert oradan geliyordu.
Banu. Evet. Oradaydı. Asıl sıkıntı oradan geliyordu.
Evet. O çünkü hapis cezalarını 7-8 yıl artırabilecek bir şeye sahipti. Peki basında, daha doğrusu internet sitelerinde şöyle bir şey çıktı. Banu Parlak'ın şikayetini geri çekmesinde aracılık yapan Selin Ciğerci. Selin Ciğerci de aracılık yapması karşılığında 25 milyon TL aldı. Hatta bazı Instagram sitelerinde 25 milyon TL 25 milyon dolara kadar çıktı.
Dolar. Evet, çıktı.
Şimdi önce bir baktık, hani olur mu olmaz mı dedik, baktık artıyor. Selin Ciğerci'ye telefon açtık. Selin son bu şeylerden sonra, olaylardan sonra kendi kabuğuna çekildi. Fazla da konuşmak istemiyor.
Evet.
Hadi Selin dedik, konuş bir aydınlat. Epey bir uğraştık. Selin döküldü, eteğindeki taşları döktü. Gerçekten aradan böyle bir para aldı mı? Neden araya girme ihtiyacını duydu?
Hissetti, evet.
Ve araya girdiğinde hangi kelimeleri kullandı ki bu kilit dava çözüldü?
Ya da araya girmesini kim rica etti, kim istedi?
Kimler istedi? Evet. Size aktaralım, aramızda kalmasın olarak. Selin Ciğerci'nin Banu Parlak ile Dilan Polat'ı barıştırmak için 25 milyon TL ya da 25 milyon dolar, her iki parada çünkü ortada dönüyor, iddia edilmişti. Araya giren, baskı kuran, hadi şu işi bitir diyen biri ve birileri olduğu iddia edilmişti. Selin Ciğerci aramızda kalmasını açıkladı, neler söyledi? Bazı yerlerde 25 milyon dolar aldığım konuşuluyormuş. Yok daha neler. Sanki Rihanna ile Beyoncé kavga etti de sanki onları barıştırdım. Eğer tek kuruş para aldıysam şu an evimin kapısından çıkmak nasip olmasın, düşüp şurada öleyim. Asla buna tenezzül edecek kapasitede bir kadın değilim. Ayrıyeten herhangi bir konuda birinden ya da birilerinden baskı görmedim. Git şunları barıştır diye. Etrafta dönüp dolaşan şehir efsaneleri ve isimler hepsi yalan ve yanlış. Tamamıyla kendi isteğimle. O da neden? Bir gün Banu Parlak'ın storiesini izliyor ve Banu Parlak orada diyor ki kimse bana ulaşıp da onlarla bir konuşsam falan demedi.
Evet. Hı hı hı.
Bunun üzerine Selin Banu Parlak'a DM atıyor. Banu Parlak da Selin'e dönüyor. Ve Selin,
Tabii burada ama kurduğu cümleler Müge çok can alıcı cümleler.
evet, aynen Selin Ciğerci diyor ki bak hepimizin çocuğu var, kızı var. Böyle büyümesinler, çok üzülüyorum. Yazık günah. Aranızdaki bu kız kavgaları tüm sektörü de mahvetti, etkiledi, bitirdi. Bak Dilan 7 aydır içeride. İnsan orada yarım saat kalamazken 7 aydır içeride. Gel bir kalbini dinle.
Bir otur düşün, sonra sakin karar ver dedim. Bütün cümlelerim bundan ibaretti diyor.
Selin Ciğerci'nin kurduğu cümleler böyle tam bam teli aslında sevgili seyirciler. Yani Banu'ya Dilan Polat'ın çocukları, oradaki aslında kız kavgası derken hani onun altında yatan şey kıskançlık, parayı bölüşememek, işlerini yürütürken çatışmaları, ayrı düşmeleri birbirlerinin arkasından Selin çok akıllıca kurmuş cümleleri, ben sana söyleyeyim Müge.
Tabii. Tabii. Tabii akıllıdır zaten o.
Evet, evet.
Banu bir süre sonra bana dedi ki Engin Polat'ın annesi Şükran teyze ile konuşmak istiyorum, ona ulaşmak istiyorum. Şükran teyzenin numarasını aldım, buldum numarasını, Banu'ya verdim. 15 gün önce buluşmuşlar benden bağımsız. Sonrasında yani Banu Parlak Şükran Hanım'ın evine gitmiş sanıyorum.
Peki Banu Parlak Şükran Hanım'ın telefonunu niye istemiş birden durup dururken?
Çünkü onunla bağlantı kurmak istemiş.
Hayır, hani öncesinde zaten kurmak istiyordu da Selin onunla iletişime geçtikten sonra mı bunu dile getiriyor, yoksa Selin bu konuşmaları yaptıktan sonra mı?
Yaptıktan sonra. Tabii yoksa Şükran Hanım'ın numarasını bulmak Banu Parlak için o kadar zor olmasa gerek.
Yaptıktan sonra.
Hepsi aynı olayın içinde yüzüp duruyorlar.
Evet, evet.
Sonrasında şikayetini geri çekti. Yaptığım şey bu kadar. Hayatımın üzerine yemin ederim ki tek kuruş almadım. Bana biri telefon açıp da bitir şu davayı artık Dilan çıkacak oradan çıkması gerekiyor falan öyle şeyler söylemedi. Hani bütün iddiaları kendisine sorduk. İsimlerle birlikte sorduk.
Hı hı.
İnternette, Instagram'da, sosyal medyada, Twitter'da, X'te dönüp dolaşan bütün o isimlerle alakam yok. Ben kendi hür irademle aradım dedi. Selin'in söylediğini aktarıyoruz.
Çok da samimi aktardı Selin Ciğerci sevgili seyirciler.
Araya birileri girmiş olsa da olabilir bu arada işte.
Olabilir bu arada. O da olabilir ama en azından olanı ve duygularını başkası olsa şey diyebilirdi Müge.
Evet.
Ya ben yo mesaj çekmedim. Bayağı aslında Selin iletişime geçtim. Instagram'dan mesaj attım. Geri dönüş yaptı. Kurduğu cümleleri de çarpıtabilirdi. Ama burada Selin Ciğerci mevzuyu netleştiren, Selin Ciğerci akışı da değiştiren o kurduğu cümlelerle bir isim olmuş.
Tabii ki akışı da değiştirdi. Akışı şöyle değiştirdi. Şimdi Banu Parlak şikayetini geri çekti. Dilan Engin Polat'ın Haziran 2023'te Çekmeköy'deki evlerinde birbirlerine girdikleri komşu da şikayetini geri çekti.
Hı. Evet, evet.
Bu ne demek oluyor? Şikayetler geri çekildiği vakit onlar şu an suçlandıkları 4 madde vardı. Bir tanesi düştü. 3 maddeden yargılanacaklar. Bu cezaların üstüne ek cezaların gelmesini engelliyor. Yani onların tahliye süreci Artık daha da hızlanıyor. Bu arada Bakırköy Akıl Hastanesi'nde, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde de 3 ay tedavi görecek. Daha sonra cezaevine gönderilecek deniyor. Bu da neredeyse yaz sonu gibi bir şey.
Bir şey, aynen öyle.
Yani yaz sonundan itibaren biz her an bekleyelim.
Çıkabilir her an.
Evet.
Çünkü geri çekilen şikayetler akışı oldukça değiştirecek, net değiştirecek.
Evet. Evet.
Ama bir taraftan da avukatlarının açıklaması, müvekkillerimiz şikayetlerinden vazgeçmişti. Şu hani az önce konuştuğumuz konular vazgeçmişti. Dosyanın düşürülmesi kararının verilmesini talep ediyoruz derken avukatlar, mahkeme müştekilerin dinlenmesi için bir sonraki celse hazır edilmelerine ve çiftin duruşmalarından muaf tutulmasına karar vererek davayı 10 Haziran'a erteledi.
Evet.
Duruşmanın bitmesinin ardından Dilan Polat'ın eşine yine seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Şimdi burada avukatlar bir taraftan aslında Haziran'a ertelenen davanın sonucuyla ilgili çok yükselmekle beraber bir taraftan da birazcık tedirgin olduklarını hissedebiliyoruz yaptıkları açıklamalardan. Çünkü biraz sesli düşünüyorum şu anda Müge.
Evet.
İnsanlar şikayetlerini geri çekebilir. Nasıl şikayetçi olup şikayetleri geri çekiyorsa bir insan ruh haline göre bir anda geri çekilmiş şikayetler de tekrar gündeme gelebilir.
Evet.
Hayatın içinde olan şeyler, yani bunlar film senaryosu falan değil.
Tabii.
Akışı takip edeceğiz. Bakalım ilerleyen zamanlarda kim şikayetini geri çekecek?
Burada neler o? Evet. Şimdi burada bir de 1 milyar liralık işlem hacmine ulaştıkları tespit edildi. Bu da ayrı bir parantez açıyor.
Hı hı.
Davayla ilgili yine çok yüksek rakamlar dönmeye başladı. Kozmetik sabun satışı ve influencer ücreti ama 1 milyar liralık bir işlem var. Yani aslında MASAK hala üzerine çalışıyor.
Elbette çalışıyor. Yani devam ediyor.
Bütün şeyler didik didik. Çünkü Dilan Engin Polat aylardan bu yana bu konuda yaptığımız yayınlarla da ilgili sadece onların ceza almalarıyla ve bu süreci bizim izlememizle, bize izlettirilmesiyle ilgili değil, bu tür işlere elini ayağını sokan, adım atan kişilerin sonu bu olurun bir şeyi, dersi bu topluma aslında.
Hı hı. Örnek bir dosya.
Evet, örnek bir dosya.
Hem
İleriki vakitlerde de incelenecek bir dosya yani.
evet. Bir taraftan da şöyle bir pencere açıldı bu dosyayla beraber Müge. Artık sosyal medyada herkes ben influencer'ım, aman şu markayı paylaşırım, şunu paylaşırım dediğinizde de sağlam cezalar geliyor. Yani
Evet ama hala böyle abuk subuk şeyler var. Olmuyor değil. Onları da görüyoruz.
var ama sıkı takipte, sıkı takipte.
Sıkı takipteler. Kimilerine ceza geliyor, kimilerine de ceza gelmek üzere.
Evet, evet.
Özellikle Ticaret Bakanlığı bu konuda sıkı ve disiplinli çalışıyor.
Evet.
Peki ne yapalım? Dilan Polat'la ilgili gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz.
Ben
Belki yayın içinde de olabilir.